İyi günler değerli takipçilerim. Bugün İzmir Menderes Yeniköy Mahallesi'nde tam 3246 metrekare tek tapu, içinde 83 metrekare yapı kayıt belgesi olan bir yapısı olan, evi olan güzel bir tek tapu parselimizin tanıtımını yapmak için geldik. Bakın parselimizin konumunu önce görüyorsunuz. Köy meydanı hemen karşımızda. Köy meydanından yürüyerek parselimize hemen geliyoruz, tek tapu parselimize. Kadastral yol cepheli. Bakın elektrik direği, suyu. Bakın elektriği buradan bakalım. Elektriği dibinde. İçinde bin bir çeşit zeytin ağaçları var, meyve ağaçları var. Bakın buradan çekelim. Çok güzel bir parselimiz. Doğanın içinde sessizliğin sesini arayan, şehirden uzaklaşmayayım ama doğanın içinde yaşayayım diyen müşterilerin